Armut güzeli dediğim örümcek doğal ortamında görüntülüyoruz şu anda. Yumurtlamış. Ağ yapısını görebiliyoruz. Ağı darmadağınık bir ağ. Yumurta bırakmış koza halinde. Kozanın üstünde küçük küçük yavru mu onlar tam anlayamıyorum. Rüzgar da var. En fazla bu kadar yaklaşabilirim. Yine armut ağacı. Yine armut ağacının altında aynı örümcek. Başka yerlerde maalesef yok. Tabii ki bilimsel adı var bunun ama ben armut ağaçlarında gördüğüm için armut güzeli koydum bunun adını. Anne nereye gitti? Evet, yavrular çıkmış. Yavrular çıkmış. Yavruları korkutmuş olduk. Anneyi de almak istiyorum görüntülere. Oo, çok yavru. Güzel. Bu türün devamını sağlayacağı ortada. Rüzgardan çok sallanıyor ama normalde bu yavruları gözle göremiyoruz. Yani yavru mu değil mi tam anlayamamıştım çıplak gözle. Fakat makro girdiğimiz takdirde çok net yavruları görebiliyoruz. Bol miktarda yavru yapmış. Yavrular kozayı terk etmemiş. Kozada, kozanın çevresinde daha doğrusu öbeklenmişler. Anneleri de yanlarındadır. Harika.
Yeni armut güzellerimiz var demektir bu. Anneciğe bakalım. Bacaklarını toplamış.